Merhaba arkadaşlar, Ultra Çatlak Süper Gariban Şair'in kanalına hoş geldiniz. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum. Ee, bugün istatistikler üzerinden gideceğim. Nasıl Müslüman olduk veyahut da Müslümanlık ne? Bu kavram bile aslında bizi düşünmeye sevk eden bir kavram. Biz neye inanarak Müslüman oluyoruz? Hani her şeyin bir sebebi ve neticesi vardır. Sonucu vardır. Sebep olmadan sonuç olmaz. Bugün Türkiye'de yüzde doksan sekizi Müslümanım, yüzde ikisi diğer dinler diyor. yüzde ikisi diğer dinler. İnanan inanır. Bu dünya teklif dünyası, imtihan dünyası. İsteyen inanır, istemeyen ina- inanmaz. Hiç kimseyi inanmaya zorlayamazsın. Davet edersin. Şöyle bir olay var. yüzde doksan sekizi Müslümanım diyor. yüzde yetmişinde inanmanın getirdiği şuur yok. Yani şu, ahlaka sirayet etmiyor. Vicdana temas etmiyor. Temayüz etmiyor. İnsanı nasıl diyeyim, o ruh haline sokmuyor. Mesela örnek vereceğim ya, bu peygamber sözü. Başka bir ünlü söyleyince aklımıza takılıyor da peygamber söyleyince niye takılmıyor? yedinci yüzyılda söylenmiş. Sözün güzelliğine bak. Sizin en hayırlınız hanımlarınıza karşı en iyi olanınızdır. Yani ne diyor burada peygamber? Baktığın zaman aslında devletin temel yapısını da anlatıyor. Devletin temel yapısı aile. Aile bozulduğu zaman devlet bozulur. Yani aileyi ne kadar mutlu ettirirse, mutlu olursa, huzurlu olursa evladına sirayet eder ve devletin de devamlılığı gelir. Ve bunu da peygamber sadece tek bir sözle açıklıyor. Yani hanımına iyi davran, hanımını üzme. Bugün Türkiye'de kadına şiddet revaçta. Bunun yaşanmasının sebebi iman, iman buhranı. Neye inandığını bilmemesi. Yani sen kadınına kötü davranınca peygamberin de üzülüyor senin için. Hem bana inandığını söylüyorsun, hem bir de kadınına kötü davranıyorsun. Bu tehlikeli bir şey yani. İnancın getirdiği ahlakla bütünleşebilmek. Mesela ticaret yapıyoruz. Ticaretimizde dahi e, çok güzel bir söz var. Peygamber Efendimiz sözü. Aldatan bizden değildir. Aldatmayı reddediyor. Yani sürekli doğruluğu ticaretinde, siyasetinde, hayatında hep güzelliği anlatmış. Benim bu çok dikkatimi çekti. Ben asıl alanım felsefe. Mesela aile yapısını incelediğin zaman ailede ne oluyor? Türkiye mesela, bütün diğer devletler de öyle. Ailelerden oluşuyor. Aileleri neyle etkilersin? Fikirle etkilersin. Peygamber Efendimiz'in sözü kıyamete kadar kalacak. yüz sene önce de gider, bin sene önce de gider. Bundan sonra da gidecek bin sene sonraya. İnşallah anlatabilmişimdir. Eğer ki beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın. <laughs> Sizlerden destek bekliyorum.